Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Bakın burada yeşilimiz ne olmuş? Aşağıya gelmiş ikincisinde, yani sağa doğru bir defa dönmüş. Sonra tekrar bir daha dönerek burada sola doğru gelmiş. Yine burada mordan devam ediyorum. Mor bir defa dönüp yukarı gelmiş. Tekrar dönüp sağa gelmesi gerekiyor. Şimdi alttakilere baktığımızda hepsinde sağda. Ama morun karşısında mavi çizgiler olması gerekiyor ve çizgilerin mora doğru dik bir şekilde oluşması gerekiyor. Bunu sağlayan cevabımız Adana oluyor. Bakın mor karşısında dik bir şekilde. Şimdi bakın B'de de var aynı şey ama şuradaki yeşil ve kırmızıların dönme yönüne baktığınızda sağa döndüğünde yeşilin altta kırmızının üstte olması gerekiyor. Yine bunu da sağlayan cevabımız A olduğu için doğru cevap Adana olmuş oluyor. Burada dıştaki mavi hilalimiz bakın önce sağa doğru yukarı doğru dönüyor, sonra sola doğru dönüyor. Şimdi buradan devam edelim mavi hilalimizden. Aşağı bakarken sağa bakıyor. Şimdi yukarı bakması gerekiyor. Yukarı bakan iki tane şeklimiz var. A ve C'de iki şeklimiz var. Şimdi içteki hilalimize bakalım. Önce sola bakıyor, sonra yukarı bakıyor. Şimdi ne yapması lazım? Sağa doğru bakması lazım. Çünkü sağa doğru dönerek devam ediyor. Bundan dolayı cevap C olacak. Bu iki şeklimizi üst üste getirdiğimizde üçüncü şeklimiz oluşuyor. Bakın buradaki iki şeklimizi de üst üste getirdiğimizde yine üçüncü şeklimizde bakın buradaki dairemiz tam araya gelecek ve bu ikisinin arasına da bu dik olan iki dairemiz gelmiş olacak. Buna uygun olan cevap da Bursa olmuş oluyor. Yine bir birleşim sorusu, dördüncü sorumuz. Bu iki şekli birleştirdiğimizde buradaki şeklimiz oluşuyor. Buradaki iki şeklimizi birleştirdiğimizde bakın sarı burada sol üstte, mavi sağ üstte gelecek şekilde oluşuyor. Sarı ve mavinin üste geldiği, bakın aynı şekilde geldiği A ve C var. Alt tarafa geldiğimizde kırmızı sağ alta bakacak. Burada doğru cevap Ceyhan'da gelmiş oluyor. Birinci ve ikinci şeklimizi birleştirdiğimizde burada üst üste koyduğumuzda buradaki üçüncü şeklimiz meydana geliyor. Yine burada birinci ve ikinci şeklimizi birleştirdiğimizde burada üçüncü şeklimiz olarak D meydana gelir. Dikkat edin, burada üçgen değişmiş, burada renk değişmiş B'de. A'da ise arkadaşlar şu alttaki rengimiz değişmiş. Doğru cevabımız D olmuş olacak.
Buradaki ilk satırdaki iki şeklimizi birleştirdiğimizde burada üçüncü satırdaki, üçüncü sıradaki şeklimiz oluşuyor. Yine ikinci satırdaki bu iki şekli birleştirdiğimizde burada B'de olan kahverengi üçgenin ortada olduğu, mor altıgenin dışarıda olduğu B'deki şekil oluşmuş olur. C'de üçgenin ters olduğuna dikkat edin. A'da renklerin yanlış olduğuna dikkat edin. D'de zaten ortadaki şekil daire şeklinde verilmiş. Birinci satırda ilk iki şeklimiz birleştirilmiş ama dikkat edin ilk olan şekil üste gelmiş. Yine burada da aynı şey verilmiş. Bakın ilk şeklimiz üste gelmiş. Burada birleştirdiğimizde de ilk şeklimiz üste gelecek. Yani üçgen önde olacak. Üçgen önde ve yönü değişmeyecek. Bunu sağlayan cevabımız C oluyor. D'de üçgenin yönü değişmiş. Burada rengi değişmiş A şıkkında. B şıkkında ise üçgen arkada kalmış. 8. sorumuzda şeklimiz sağa doğru birer tur atarak devam etmiş. Bakın sağa bir defa dönmüş. Tekrar sağa bir defa dönmüş. Tekrar sağa dönmüş, tekrar sağa dönmüş. Tekrar sağa döndüğünde U'nun yönü sağ tarafa bakacak. Yeşil üstte, kırmızı altta olacak. Bakıyorum yeşilin üstte, kırmızının altta olduğu ve U'nun yönünün sağa baktığı şıkkımız Adana olmuş oluyor. 9. sorumuzda iki şeklimizin yerlerini değiştirmeden sadece birbirine yaklaştırmış. Bakın burada yerlerini değiştirmeden yaklaştırdığımızda mavi solda, kırmızı sağda olacak şekilde oluşacak. Cevabımız B olur. Diğerlerinde bakın kırmızının sağda, mavinin solda olduğu bu şekilde bir şekil oluşmamış. 10. sorumuzda birinci satırımıza baktığımızda L şeklinde olan bu boyama şeklinin sağa doğru döndüğünü, sonrakinde tekrar sağa döndüğünü görüyoruz. Yine ikinci satırımıza baktığımızda bakın sağa bir defa dönüyor, sonra tekrar sağa dönüyor. Burada da aynı şeyi yapacağız. Sağa döndüğümüzde şuradaki tek boyalı olan karemiz ne yapacak? Sol tarafa bakacak. Tekrar sağa döndürseydik yukarı bakacaktı. Yukarı bakıp şekli bozulmayan tek şıkkımız B şıkkı olmuş oluyor. 11. sorumuzda lamba kapalı iken açık hale gelmiş. Burada güneş yokken sönük haldeyken bakın bu şeklimizde yine açık hale gelmiş olacak. Cevabımız Bursa olacak. Gözlüğün çağrışım yaptığı şey nedir? Gözdür. Gözle gözlük arasında bir takılma ilişkisi vardır. Diğerlerinin bununla bir ilişkisi yoktur. Kolye boyuna takılır, yüzük parmağa takılması lazım. Bunun için cevabımız Adana olur.
14. sorumuzda üstteki rengimizin öne geldiğini, üstteki rengimizin öne geldiğini görüyoruz. Burada yeşilin öne geleceği için cevabımız Denizli olur. Yukarıdaki şekil kaç adet birim küpten oluşmuştur? Bakın burada 4 tane var. Yazıyorum şuraya 4 tane artı. Burada 3 tane var. Bunu 3 tane yazıyorum. Artı burada 2 tane var yazıyorum. Buradaki tekleri topluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane var. Topladığımızda 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 4 daha 13 cevabını elde ederim. 16. sorumuzda burada bir tane var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane de altında var 8, 9, bir tane altında 10. Buradakiyle 11 oluyor. Cevabımız 11 olacak. Şeklin üstten görünümüne baktığımızda tek bir çizgi gibi olacak. En başta mavi olacak. Şuradaki A şıkkımız gitti. İkinci sırada kırmızı olması gerekiyor. Bakın hepsinde kırmızı var. Üçüncü sırada sarı olacak. Yine hepsinde sarı var. Dördüncü sırada kırmızı olacak. Kırmızımız var. Ve son sırada sarı olacak. Ve burada sarımız var. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Burada bir tane eksik, burada bir tane fazla karemiz gösteriliyor. Üstten görünüme baktığımızda şuradaki uzun bölgede en başta kırmızı olacak. Bakın şurada kırmızı rengimiz var. Ama bunlara baktığımızda A'da sarı, C'de sarı, D'de sarı oluyor. Sadece B'de bu kırmızıyla başladığını görüyoruz. Doğru cevabımız B olmuş olacak. Bakın sarıyla da bitiyor şuradaki köşemiz. Yine burada sarıyla bitiyor. 19. sorumuzda aynaya en yakın S olduğu için ters S yine en yakın olması gerekiyor ve buradakine ters olması gerekiyor. Yani şu şekilde oluşmuş olacak. Buradaki A'mız gitti arkadaşlar ve burada D'miz gitti. Sonrasında R gelecek ve R de yine ters bir şekilde oluşmuş olacak. Ve E'miz de yine ters olacak geri doğru. Şıklara baktığımızda burada E'nin ters olmadığını görüyoruz. Cevabımız B olmuş oluyor. Buradaki kodlamaya baktığımızda A'nın kareye, T'nin de üçgene geldiğini görüyoruz. Bakın A'nın kareye, T'nin de üçgene geldiğini görüyoruz. Kare ve üçgen olacak. Cevabımız B olur. 21. sorudaki kodlamaya baktığımızda E'nin 3'e, S'nin 2'ye, T'nin de 4'e geldiğini görüyoruz. Şimdi set kelimesi için S harfinin 2 olması gerekiyor. Ne yapacağız? 2 olacak. Sonra E için E'nin 3 olduğunu gördük. 3 gelecek ve T'ye de 4 gelmiş olacak. 2, 3, 4 şeklinde cevabımız oluşacak.
Şeklin eksik parçasını görmek için buradaki marullardan yola çıkarak gideceğim. Marullar olacak yeşil ve üst kenarında olacak ve biraz da hamburgerin ekmeğinden parça olması gerekiyor. Bunu sağlayan cevabım B. Burada sadece hamburger ekmeği var. Burada çok aşağıda verilmiş. Burada sadece içerisini verilmiş hamburgerin. Cevabımız B oluyor. Buradaki soruyu itfaiyenin yüzünü dikkate alarak çözmek istiyorum. Burada bakın hemen itfaiyecinin yüzü olması gerekiyor. C'de yüzü var ama bakın buradakini vermiş, burada zaten olduğu için bunu alamayız, olmaz. Sadece D şıkkında itfaiyecimizin yüzünün buraya geldiğini görüyoruz. Yukarıdaki görselin gölgesi hangisidir? Burada B şıkkına baktığımızda mumların bakın şuradaki çıkıntılarının burada aynı şekilde olmadığı, bakın şuradaki çıkıntılarını görüyoruz. B gidiyor. C'ye baktığımızda köşelerinin bakın uyumlu olmadığını görüyoruz. C de gidiyor. D'de de mumların boylarının kısa olduğunu görüyoruz. Bunun için cevabımız Adana olmuş olacak. Yukarıdaki görselin gölgesi hangisidir? B şıkkına baktığımızda burada elinin doğru çizilmediğini görüyoruz. Bakın iki kolu arasındaki boşluk siyah olarak verilmiş. C'de saçının ucunun verilmediğini görüyoruz ilk çocuğun. D'de de üçüncü çocuğun yine saçın ucunun verilmediğini görüyoruz. Doğru cevabımız Adana olacak.